Ayşe.
Ben bütün gece düşündüm. Bu böyle olmayacak. Sizden bir açıklama bekliyorum. Zehra, sen açıklamak ister misin? Konuşmayacak mısın?
Ayşe'cim, biliyorum. Şu an bize çok kırgınsın. Haklısın da.
Haklıyım. Evet haklıyım.
Ayşe. Ama önce şunu bilmeni istiyorum. O sözleşme uzun zamandır bizim için hiçbir anlamı yok. Ayşe, inan bana. Ben Zehra'yı seviyorum. Çok seviyorum.
Hala mı ya? Hala mı?
Ayşe, bu olanlar bir oyundan ibaret değil. Evet, böyle başlamadı. Ama kısa sürede senin olmasını istediğin şeye dönüştü. Ömer doğru söylüyor.
Ya lütfen artık buna bir son verin. Siz zaten bir yıldır beni bu şekilde kandırıyorsunuz.
Ayşe'cim, bak lütfen inan. Abinle Zehra da doğruyu söylüyor. Başlangıçta oyun olarak başlamış olabilir. Ama şimdi her şey gerçek. Ya bunun en yakın şahidi benim.
Nihat, sen de mi biliyordun?
Aa, hayatım, lütfen dinle bak.
Biliyordun ve bana hiçbir şey söylemedin öyle mi?
Ya bir beni dinlersen.
Hayır.
Ben de yeni öğrendim.
Yeni öğrendin öyle mi? Peki bana söylemeyi düşünüyor muydun? Hiç sanmıyorum. Aklından bile geçirmedin değil mi?
Hayır öyle değil.
Ya siz benim bu dünyada en sevdiğim, en güvendiğim insanlardınız.
Söylesenize siz bunu bana nasıl yapıyorsunuz?
Ayşe, lütfen böyle konuşma. Sen benim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım?
Yaptın ama.
Hayır, bu seni üzmek için değil. Biliyorum saçma gelecek. Ama bu senin mutluluğun için.
Demek mutluluğum için. Ya siz bana bir baksanıza. Ben mutlu görünüyor muyum? Değilim. Hiç değilim.